Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin de bir buçuk milyon üyesi var. Yani Türkiye'deki ne kadar şirket varsa Odalar Borsalar Birliği'nin üyesi. Antalya, Alanya ve Manavgat, Kumluca hariç onun dışında kalan e, bütün ilçelerde dahil olmak üzere bizim aktif kırk bin üyemiz var. Sonuçta bizim hem iktidarla hem muhalefetle işimiz var. Fakat birilerinin kendi üyeleri adına ülkede doğru gitmeyen işlerin söylenmesi lazım. Bu da çok söylenmez. Özellikle e, iş adamlarında, sadece iş adamlarında değil, köylü Ahmet amcada bile korku var artık. Bunu telefonla konuşmayalım, ben yanına geleyim diyor. Adamın bankada borcu var, bununla ilgili yardımcı olur musun diyecek. Ee, ama telefonla konuşmayalım diyor. Artık bu kadar, bu noktaya gelinmiş. Birincisi hukukun üstünlüğü, ikincisi demokrasi. Yatırım alanlarında çok etkilidir. Eğer e, siz hukukun üstünlüğünden bahset, bahsedemiyorsanız, demokrasinin kalitesiyle ilgili sıkıntılarınız varsa orada yatırım olmaz.